Kaç tane aldıracaksın? Hepsini istiyor musun? sıfır seksenlik var, onları da alsana.
İlk gün seçimin sonrasında piyasalarda olan bir rahatlama oldu. Bu rahatlamadan dolayı dolar T L düşmeye başlayınca otomatikman altını T L bazında altını da düşürmeye başladı. Zaten dünya genelinde altında onsta bir düşüş başlamıştı. Bunun yanında bizdeki dolar T L'nin yüksekliğinden altın yukarıdaydı. Seçimden sonra piyasaların rahatlamasından sonra dolar T L de biraz düşmeye başlayınca otomatikman altın fiyatına yansıdı bu. Altında da bir kısım düşüşler başladı. Piyasalar kar satışları geldi. Şimdi herkes pozisyon kapatıyor. Bir rahatlama oldu piyasalarda. Uzun dönem için altın her zaman kârdır. Uzun, uzun dönem için altın her zaman kârdır. Altında hiçbir zaman zarar edilmez. Uzun vade için. Zinetler şimdi yaz mevsiminden dolayı düğün mevsimi de başladığı için şu anda çeyreklere büyük talep var. Çeyrek altına talep var. Bunun yanında gram altınlara büyük talep var yatırım amaçlı. Yatırım. Altını ons bazında gittiğimiz zaman iki bin ellilere kadar bir yük-, yüksekten tavanları görmüştük. Şu anda bin dokuz yüz otuz dörtler seviyesinde bayağı bir düşüş yaşadı. Alt, çeyrek altın olarak iki bin beş yüz seviyelerine gelmişti. Şu anda iki bin iki yüz lira civarlarında çeyrek altın bir gerileme yaptı. Buradan aşağı biraz daha verir mi? Dolar T L'nin aşağı gelmesiyle bir miktar daha aşağı gelebilir ama çok da aşağıyı beklemek biraz hayal olur. Gram altın şu anda bin üç yüz otuz altı liradan işlem görmekte. Tam, tam altınlarda sekiz bin, sekiz bin yedi yüz kırk liradan şu anda işlem görmekte.
Efendim? sekiz beş yüz elli.